Sayın seyirciler, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş 7 Haziran seçim sonuçlarını değerlendirdi. Seçimin kaybedeni millet olmuştur diyen BTP lideri koalisyon senaryolarını da değerlendirdi. 4 partide Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği gibi hareket ediyor diyen Haydar Baş, koalisyon dönemiyle birlikte Türkiye'nin bölünmesinin hızlanacağını ifade etti.
Millet kaybetti bir defa. İki, işçi, memur, emekli de kaybetti.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş seçim sonuçlarını değerlendirdi. Köy TV'de katıldığı programda soruları cevaplandıran Haydar Baş, bu seçimin kaybedeni millet olmuştur dedi.
Kim kazandı, kim kaybetti?
Millet kaybetti bir defa. İki, işçi, memur, emekli de kaybetti. Yani Türkiye'de kaybetmeyen yok. Tek kazanan biziz. Neden biz kazandık? Çünkü biz doğruyu temsil ettik. Doğruları anlattık. Gerçekleri ifade ettik.
Türkiye'nin tek kurtuluş yolunun Bağımsız Türkiye Partisi olduğunu ifade eden BTP Genel Başkanı, bizim modelimiz dünyada uygulanan, Rusya başta olmak üzere uygulandığı ülkeleri ayağa kaldıran bir modeldir dedi.
Biri diğerinin aynıdır. CHP ile AK Partisi'nin, AK Partisi ile HADEP'in, HADEP'le MHP'nin hiçbir farkı yok. Zaman içerisinde hepsinin şahit. Ama hocam ya şu anda enteresan konuşmalar ya. Zaten bunların hepsi tiyatrocu. Bu işi çok iyi biliyorlar. Bunlar ne yaparsa yapsın bu iktidar bize teslim edilecektir. Ülke batma noktasına gelmiştir. Ha batarlar, razı olurlarsa ayrı konu.
Evet.
Ama bu işi bilen biziz. İktidar olmaya hak kazanan parti biziz. Türkiye'yi bolluğa, berekete kavuşturacak olan biziz. Çünkü bunun dünyada denemeleri var. Yani ben dünyada denenmiş bir insanım.
Koalisyon hesaplarını da değerlendiren Haydar Baş, ilk seçenek AKP-MHP koalisyonu dedi.
Türkiye'nin şu anda gelinen noktası bölünmesidir. Bak bu meclisle beraber bu bölünmeyi hukuki olarak halledecekler. Sen bunların birinin diğerinin tiyatrosuna bakma. Milliyetçi Hareket Partisi geçmişte yaptığı işler ortada. Dervişi getirdikleri zaman rahmetli Ecevit'e karşı çıkıyorlar. Bir de bakıyorsun işte 10 saat 20 saat sonra gene beraberliğe devam ediyorlar. Bugün de yapacakları iş. Mesela bu Türkiye'nin parçalanması konusunda AK Partisi ile iktidar olurlarsa o kabul etmiyorum. El altından HADEP, AK Partisi onlar Türkiye'ye bölecekler. Şuraya yaz. Cumhuriyet Halk Partisi de rol icabı muhalefette kaldığı için o karşı çıktı görülecek. Olay budur. Evet. Hepsini aynı düşüncede, aynı kanaatte göreceksiniz. Niye? Hepsi çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin istek ve arzularına göre politika yapıyorlar. Onun için de teşekkür aldılar. Amerika'nın isteğine rağmen bir politika izleyemeyiz diyen insan bunlar.
Koalisyon dönemiyle birlikte Türkiye'nin bölünmesinin hızlanacağını ifade eden BTP lideri şöyle konuştu.
Özlenilen iktidar AK Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi iktidarıdır. Ama asıl hedeflenen iktidar HDP, AKP iktidarıdır. AK Partisi şu, ben evet onların dediğini yapacağım ama yani bölünmeyi yapacağız. Olacak ama onunla beraber olursak halk nezdinde değerimiz kaybolur.
Evet.
Onun için MHP ile yapalım biz. MHP şimdi hatırlarsanız Ecevit döneminde karşı çıkıyordu. Ne kadar? 20 saat, 24 saat. Bir gün sonra geliyordu, inkar ettiği şeylerin tamamının altına imza atıyordu.
Evet.
Aynısını yapacak. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu huyu milliyetçiliğe ve millete uymaz. Ama maalesef karakteri bu.
Evet.
Beraber iktidar olacaklar. Cumhuriyet Halk Partisi ile iktidar olacaklarını zannetmiyorum. O zaman AK Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi iktidarı söz konusu. Beraber olacaklar. Türkiye'nin parçalanması konusunda da HDP'le el altından işbirliği yapıp bu işi halledecekler.